Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin gözünüzden serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için E U S sunucusunda Challenger Elo'yu, yani şampiyonluk aşamasının bir maçını analiz ediyor olacağız ve ben bu maçta aslında Luger'in maçını analiz etmek istiyordum ama şans eseri e, Elramir'le birlikte duo girmişler. İkisinin maçını analiz edeceğiz. Bilmeyen arkadaşlar için bu ikisi e-spor oyuncuları, kendileri Türkiye'de oynuyorlar ve e, onların maçını izlemek bizler açısından daha keyifli olacaktır ki şu an zaten sunucular arasında yanlış bilmiyorsam en iyi sunucu E U S sunucusu ve E U S sunucusunda şampiyonluk aşaması kadar güzel ve keyifli geçecek bir e, maç analizi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir ufak bir kontrolümü yapayım ben yine standart, tamam, süperdir. Hemen ufaktan maça bir bakalım. İlk başta rakibin ormanda olup olmadığını kontrol etmek için Nidalee'nin Q'suyla çalıya bir deneme yaptığını gördük. Bot lane farkındaysanız kırmızı takım bot lane direkt üst koridora geldi ki e, rakip oradan pushlayıp kırmızı güçlendirmeye çökmeye kalkabilir veya oraya totem atmaya kalkabilir diye. Totem atmak neden bu kadar önemli diye soracaksanız da bakın hemen kırmızı takım mavi takım nehrin üst tarafına totemlerini yerleştirmişler. Rakip ormancının hareketlerini gözleyebilmek adına çok önemli. Rakip ormancı hangi orman kampından başlıyor? Rakip ormancı nereden devam edecek? Hangi rotasyonu yapacak? İlk baskını nereye atabilir? Üzerinde hangi güçlendirme var? Kaç level? Hepsini görebilmenizi sunduğu için çok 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 önemli. Bakın hatta burada da e, tarayıcı tercihinde bulunduğunu görüyoruz. Hem Nidalee'nin hem de Orianna'nın ve Orianna orada direkt görüşü aldı ki e, Wukong oradan geçerken e, sıkıntı yaşamasın. E, aynı şekilde e, jungle'ları da oradan geçerken sorun yaşamasın diye. Piklere bakacak olursak üst koridorda Wukong ve Mordekaiser eşleşmesini, ormanda Shaco ve Nidalee eşleşmesini, orta koridorda Orianna ve Syndra eşleşmesini görürken de bot lane'de Ashe ve Bard ikilisine karşı Draven ve Soraka ikilisini biliyoruz. Şimdi Draven ve Soraka ikilisinin hem erken oyunda poke konusundaki gücünü biliyorum hem de geç oyundaki kuvvetlerini biliyorum. Kolay kolay öldürülemiyorlar ki Draven da bu noktada şifa taşkınıyla başlamıştır diye düşünüyorum. Yani fazlalık iyileştirmesi kalkana dönüşecek. Bu sayede Draven'ı öldürmek hiç de kolay olmayacaktır. Ama tabii karşısında profesyonel bir e, A D carry oyuncusu olunca e, ona karşı da ne yapacağını da merak etmiyor değilim ki Ashe ve Bard ikilisi de bu noktada çok güçlü. Bu arada üst koridorda da Wukong'la hemen Mordekaiser'ın ufak bir takasa girdiğini gördük. Şimdi e, dediğim gibi ben hiç e, Challenger Elo'ya kadar ulaşmadım. T R sunucusuna da hiç oraya kadar ulaşmadım. Yeterince de vaktim olmadı zaten. Ustalığa çıktığımda da ben e, üniversitede hazırlık okuyordum ve hani o zamanlarda birazcık daha zamanımız oluyor ama sonrasında maalesef üniversitenin ve bölümün yoğunluğundan dolayı çok da zamanım kalmıyordu. E, bu, bunu neden söyledim diye soracak olursanız da hani bu maçı analiz etmek, bu maçı eleştirmek bana tabii ki düşmez. Ama burada amacımız burada yapılan şeyleri görmek, kendimizi buradan dersler çıkartabilmek, pay alabilmek. Elimden geldiğince de sizlere bunu aktarabilmek istiyorum. Hani oyunda görmediğiniz noktalar varsa, gözünüzden kaçan noktalar varsa böyle profesyonel bir maçı izleyip değerlendirmek hepimizin işine yarar diye düşünüyorum. Hani sadece sizler değil, aynı zamanda ben de öğreniyorum.
Mordekaiser orada E yeteneğini kaçırdı ama eğer o E yeteneğini tuttursaydı üst koridorda bir ilk kan alındığını görecektik ki Mordekaiser düellocu karakterlere karşı çok güçlü. Özellikle son zamanlarda popüler olan e, sete karşı ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. E, bu arada Mordekaiser'ın ileride oynamasının bir diğer etkeni de ormancısının ona yakın olması. Eğer ormancınız size uzaksa ve siz hantal bir karakter oynuyorsanız bu kadar ileride oynamayın. Bu arada Mordekaiser baskına gelindiğini çok belli etti. Wukong da burada E yeteneğini kullandı. Burada Wukong'un öldüğünü görebiliriz. Nidalee hemen can bastı aradan ama First Blood'ı almayı başardı yine de. Muhtemelen Nidalee onu kesecektir. Bu arada sıçrasını atıp Wukong kurtuldu. Mızrağı da tutturamadı orada Eldramir ve Wukong kaçmayı başardı. Shaco da ufaktan üst koridora doğru yanaşıyor. Çünkü Nidalee'nin orada olduğunu biliyor ve Nidalee'yi yakalarsa kesme potansiyeli var. Üzerinde tutuştur da var. Nidalee bakalım kaçmaya çalışıyor. Tutuşturunu attı hemen. Nidalee kendisini iyileştiremesin diye o tutuşturu erkenden kullandı ama Nidalee kaplan formuna geçip hemen hızlı bir şekilde ormanın derinliklerine kaçmayı başardı. Şu an farm olarak Nidalee çok üstün. E, biliyorsunuz ki Nidalee şu an için ormancılar arasında en hızlı orman dönebilen karakterlerden birisi. Shaco'dan çok çok daha hızlı dönüyor. Bu da farm konusundaki üstünlüğünü ve bunun yanı sıra rakip ormana rahat bir şekilde girebilmesinin gücünü gösteriyor. Hani Nidalee sunucumuzda çok fazla tercih edilen bir pick değil özellikle düşük elolarda. Ama etkisini bir kez daha görebilirsiniz. Direkt ilk dakikalarda hemen rahat bir şekilde rotasyon yaptı. Başlangıç olarak da üzerine burada Karamür tercihinde bulunduğunu görüyoruz. Şu an bot lane'de farm var kafa kafaya, orta koridorda da aynı şekilde fakat üst koridorda çok minyon farkı var. Bu arada hemen sıçrasını atmak zorunda kaldı Syndra. Orada çok ileride oynamasının cezasını çekiyordu, yoksa ölecekti. Ee, sürat coşkusuyla girdiği için Orianna hem hızlı bir şekilde rakibi kovalayabiliyor hem de pasifinden dolayı otomatik vuruşları çok çok daha fazla hasar çıkartıyor. Soraka'nın üzerinde muhafız ürünü olduğunu görüyoruz. Şu an muhafız ürününün gücünü bir kez daha gördük. Bu arada hemen e, Ashe orada şifasını kullandı. Çünkü Draven'ın bu hasarına kafa tutamazsınız. Hani her ne kadar yanınızda Bard da olsa bu hasara kafa tutmak mümkün değil. Bu arada çok fazla hasar çıkarttı orada Mordekaiser. Böyle ufak bir mızrak denedi orada. Draven'a tutsaydı muhtemelen pozisyon devam edecekti ama uzaktaki adamı tuttuğu için oraya atlamak çok da güvenilir değil. Bard'da da aynı şekilde muhafız ürünü var. Eğer bu matchup'ta muhafız ürünü alınmasa sürekli dürtüldükleri için koridor safhasını çok kötü geçirecekler. Özellikle dürten karakterlere karşı muhafız ürünü çok etkili oluyor arkadaşlar. Her ne kadar bekleme süresi uzun da olsa e, verdiği kalkan etkisi sizi uzun süre ayakta tutmaya yetiyor. O Mordekaiser hemen altı olur olmaz ultisiyle burada Wukong'u yakalamak istedi. Muhtemelen burada Wukong'un düştüğünü göreceğiz. Pasifini de tetikledi. Seviye avantajını kullanarak direkt skoru çıkarttı. Wukong'un ona karşı temkinli olması lazımdı. Aslında bu kadar yüksek bir elo'da oynayan oyuncunun bu timingi takip etmesi gerekiyor ama e, sanıyorum orada e, minyonlara çok odaklandı veya rakibin altı olmasını, o kadar çabuk altı olmasını beklemiyordu.
Shaco bu arada hemen oraya geldi. Bard'ı burada görmeyi başardılar. Soraka sıçrasını attı o skordan pay alabilmek adına. Rakibin altına E'sini attı ki sıçra kullanamasın diye ki Bard sıçrasını da kullanamadı. Bu arada Orianna'dan e, kaçmak için bir sıçra ama Syndra ultisine de o da karşı koyamadığı için onun da düştüğünü gördük. Şu an e, baskınların ne kadar garantili ve e, onlara sonuç getirdiğini görebiliyorsunuzdur. Hani e, bir kere bir yere baskına gidiyorlarsa oradan maksimum şeyi çıkartabilmek adına siperlerini atıyorlar. Bu arada Syndra'nın kaçma şansı var mı? Orada maalesef korkutulmadı. Korkutuldu. Korkutulduğu için de e, ölmüş oldu. Shaco'nun bu arada orman kampı gitti. Onun orada olduğunu fark etti Shaco. Çalıları kontrol ediyorlar. Bu arada fark etmemişler Nidalee'nin orada olduğunu. Nidalee hemen orman kampını tırtıkladı. Ayrıldı oradan. Şimdi Wukong e, çok nerfli bir karakter şu an. Özellikle son gelen yamalarla birlikte bayağı geri düşürüldüğünü biliyoruz. E, ki profesyonel arenada da çok fazla tercih edilen bir karakter. Yani bu noktada işlevsel olması çok zor olacaktır. Bu arada Ashe fark ettiyseniz rakip ormanın içine görüş attı ve Shaco'nun nerede olduğunu görmüş oldular. Şimdi Nidalee art ormanını temizleyip rahatça rakip ormana, rakip alt ormana girebilecek. Bu da onun için avantaj. Bu arada Wukong ulti kullandı ama Mordekaiser hem çok tank, başlangıç eşyasına da baktığınızda direkt maceracının pozumende aldığını görüyorsunuz. Q'sunu da tutturuyor. Wukong'dan ikinci skoru aldı. Alt tarafta Nidalee, Syndra ve Bard üçlüsü tekrardan Orianna'yı yakalamışlar ve cezasını kesmeyi başardılar. Altın farkı bir K'lara çıktı. Shaco yalnız. Tutuşturu var. Bakalım bir şeyler çıkartabilecek mi? Mordekaiser'ın burada ayakta kalma şansı yok gibi. Shutdown'u hemen Shaco alıyor. Farkındaysanız ee, geçenki sizin gözünüzden videosundaki Shaco ile buradaki Shaco arasında büyük fark var. Birazcık daha garantici oynuyor. Yetenek kitini daha dikkatli kullanıyor. Bir şeyler çıkartmaya odaklı. Bu arada Ashe'in ultisi çok güzel gidiyor. Tuttuğunu gördük. Burada Shaco'nun base atmasına engel oldu. Shaco'nun orada olduğunu biliyordu. Ölümcül bir hasar vermektense base atmasına engel olmak istedi. Zaman kazandırabilmek adına. Ama Ashe'in de ultisinin bekleme süresinin oldukça uzun olduğunu unutmayalım. Bu arada Bard çok ileride kaldı. Dikkat etmek zorunda. O arada can barını çok fazla kaybetti. Böyle hatalar yapmayın arkadaşlar görüş almak için. Riskli. <laughs> Yapmayın dediğim adam da Challenger Elo'da oynuyor yani. Ama olabilir tabii ki, insan, biz de yapıyoruz hani, olabiliyor. Orada rakibin olduğunu düşünmedi muhtemelen ilk pozisyonda. Çok güzel yerde bekliyorlardı çünkü. Draven tek kılıcını bitirmiş. Ashe'in can çalmaya yönelik eşyalar aldığını görüyoruz. Şu an ultisi olsaydı koridorda yine bir şey deneyemeyeceklerdi. Şimdi şu açıdan düşünün. Ashe ultisini mesela üst e, koridora Shaco'yu durdurmak için attı. Şimdi koridorunda atsa iki ve ikiyi kazanamayacaklar zaten. yüzde yüz kazanma potansiyelleri yok. Arkada Soraka bekliyor. Soraka'nın ultilenmesi lazım. Soraka ultilendiğinde Draven'ın arkadan çıkartacağı hasar çok fazla. O yüzden en azından e, pozisyonu takımı adına kullanması, ultisini takımı adına kullanması daha fazla efektif olmasını sağlayacak. Bard da rahat bir şekilde rotasyona çıkmaya başlar diye düşünüyorum birazdan. Hani Ashe koridorda her ne kadar dürtülen karakter olsa da E, menzil avantajı sayesinde çok da zorlanmayacaktır. Üzerinde bir de can çalma eşyası var. Bu koridor onun için çok da dert olmaz. Bard rahat rahat haritada dolaşabilir. Sadece e, burada eşyasını bitirmesi lazım. Bekleme süresinde azalmadan yana çizme tercihinde bulunmuş. Genelde gezgin alınır. Dedim ya e, geçenki videolarda arkadaşlar eşya seçimlerinizin her zaman bir anlamı olmalı diye. Mesela Bard bu sefer bu eşya tercihinde bulunarak ben rotasyon yapmayacağım demiş. Rotasyonumu minimize edeceğim demiş. Ki çok da fazla rotasyon yapmadı. Bir iki pozisyonda gördük. Orianna'nın kaçan bir ultisi var. Bard ultisi buraya tam zamanda geliyor. Bu arada üst koridorda ultilenen bir Wukong olduğunu görüyoruz. Şu an kaçmaya çalışıyor ama kaçma şansı yok. Mordekaiser üç iki duruma geldi. Yalnız orta koridordaki pozisyonda Bard ultisi orada hayat kurtarmayı başarmış. Gayet güzel. Syndra'nın yarattığı minyon farkı çok fazla. Ashe ultisi geliyor. Shaco'ya mı değecek? İkisine de değmedi. Ashe ultilerini her zaman taktiksel olarak kullanmaya çalışıyor. Her zaman. Hiçbir zaman iki ve ikide kullanmadı fark ettiyseniz. Yani aman ultim var, menzili çok fazla, ben bunu atıp da tutturamam gibisinden düşünmeyin. Deneyin arkadaşlar. Hani tutar, denk gelir, pozisyon avantajı sunarsınız takımınıza. Eğer koridorunuzda iki ve ikide alamayacağınıza inanıyorsanız bunu yapmanızda herhangi bir sakınca yok. Wukong yani kırk milyon geriye düştü. Üzerine çok fazla skor verdi rakibine. Ee, ve bir ve birde de çok fazla skor verdiği için iyice geri düşüyor. Nidalee de sık sık kazanan koridor orası olduğu için oraya yatırım yapmaya devam ediyor. Yüksek elo'da da bunu görüyoruz. Kaybeden koridordan ziyade kazanan koridora rotasyon yapmanız sizin kazanma ihtimalinizi daha da arttırır. Draven'a bakar mısınız? Rahat rahat nasıl pokluyor. Bu arada Nidalee çok güzel yerde bekliyor. Shaco da geldi buraya. Nidalee'yi beklemiyorlardı. Bir counter gank attı ama Mordekaiser'ı burada yaşatabilecekler mi? Mordekaiser yaşadı. Nidalee'nin mızrağı kaçtı ama Shaco'yu kesmeyi başardı. Arka tarafa teleport geldi. Orianna'dan uzaklaşacaklardır. Belki Morde yakalanabilir. Morde de yakalanmadı. Güzel. Hem orada teleport aldılar hem skor aldılar. Gayet karlı. Şu an e, kırmızı takımda üç kişi de tarayıcı var fark ettiyseniz. Görüşleri kesinlikle rakibe bırakmıyorlar. Pardon, iki kişi de tarayıcı varmış, affedersiniz. Yani bu dakikada tarayıcıyı tamamlamayı tercih ettiler. Mordekaiser'dan çok güzel bir teleport geldi şu an. Şşt, yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Orada hemen Soraka kurtarma amaçlı ultisini kullandı. Yani Morde'nin ultisi gelirse bir şeyler değişir ama ultisi gelmezse burada ayakta kalma şansı pek yok gibi. Kalkanı dönecek mi? Kalkanı dönmedi. Morde'nin de düştüğünü gördük. Bard bu arada çok tehlikeli pozisyonlarda. Nidalee geldi buraya. Burada yakaladılar. Muhtemelen Draven'ın burada düştüğünü göreceğiz. Tam zamanlı bir bu arada e, sıçra geldi. Aynı şekilde Nidalee tam zamanlı olarak mızrağını kullandı. Onun timingini tutturmanız da önemli. Mesela o mızrağı daha erken atsa veya daha geç atsa orada o kadar fazla burst damage çıkartamayacaklar. Nidalee pasifinden faydalanıp kaplan formuna geçip o kadar fazla mesafe sıçrayamayacak. Bakın rakipten tam dört tane spell aldılar arkadaşlar. dört tane spell. Ve karşında sadece tutuştur verdiler. Başka hiçbir kaynak vermediler.
E, Draven'a dur demek adına çok önemli bir senaryoydu. Bu arada Syndra Luden'i bitirmiş. Nidalee şu an beş sıfır bir durumda ve on kara mühür yüküne ulaşmış. Bard bu arada arka taraftan geldi. Bakalım bir şeyler yapacaklar mı? Oraya doğru gelen bir teleport var Wukong'dan. Wukong bayağı zaman kaybedecek buradan eğer herhangi bir şey çıkartamazsa. Bu arada dikkat etmek zorundalar. Bard'ın burada düştüğünü bile görebiliriz. Çok güzel bir şekilde orada Orianna'yı durdurmayı başardı. Kendisi kapı açıp kaçacak mı? Kaçamadı. Soraka'nın oraya çok güzel E yeteneği kullandığını gördük. Bakın kapıdan geçemesin diye, oraya klik atamasın diye tam önüne E yeteneğini bıraktı. Orada hareketsiz bıraktı Bard'ı. Dar alanda çıkamayınca da Bard'ın düştüğünü gördük. Bakalım çalmayı deneyecek mi? Maalesef çalamadılar. Orianna'nın da orada ultisinin boşa gittiğini gördük. Yani eğer çalmaya girişselerdi burada çok daha büyük kayıp yaşayacaklardı aslında. Düşürebilecekler mi? Şaka skoru geliyor. İkinci bir skor çıkmadı. Yalnız aşağıya doğru sıçra atan bir Orianna var. Orianna'nın da öldüğünü gördük. Ashe bu arada taramaya devam ediyor. Wukong da pozisyonda. Burada ikide iki alındığını bile görebiliriz. Wukong öldü. Peşinden muhtemelen Soraka da ölecek. Tam dört tane skor alındı arkadaşlar. dört tane. Hatta katliam alındı. Draven pardon katliam alınmadı. Draven o pozisyonda yoktu. Mordekaiser üst koridor kuleyi aldı. dört tane skor verildi ve karşısında sadece ejder kaybedildi arkadaşlar. Nidalee'nin bu hasarına bu arada kafa tutamaz Draven. Oo, çok ince bir mızrak. Çok ince bir mızrak. Bayağı hoştu. Yani gerçekten burada da profesyonel oyunculuğunu konuşturuyor işte artık. Ee, bu düzeyde oynayabilmemiz için bizim de çok çalışmamız gerektiğini bir kez daha görüyorsunuz. Oyunu okumamız lazım. Rakibin nerede olduğunu bilmemiz lazım. Totemlerimizi doğru kullanmamız lazım. Dakika on dörde gelirken Bard'ın yirmi sekiz görüş skoru var arkadaşlar. yirmi sekiz. Muazzam bir olay. Tabi bunun şöyle bir etkisi var. Herkes sürekli olarak totem atıyor haritaya. Sizde tarayıcı var. Tarayıcıyla kesiyorsunuz. Pink ward'la kesiyorsunuz. Pink ward atıyorsunuz. Hani e, biz normal oyunlarımızda rakip takımı çok fazla totem atmayınca sizin pink ward'lar totem kesememiş oluyor aslında. Ama nehrin alt tarafına baktığımızda oranın masmavi olduğunu görebilirsiniz. İşte burada da üstünlüklerini bir kez daha konuşturuyorlar. Bu arada Soraka ve Draven ikilisinden dolayı aynı şekilde de Wukong'un e, ilerleyen dakikalarda iyileştirme etkisini arttıracağından dolayı burada e, Ashe'in üzerine Cellad'ın çağrısı aldığını görüyoruz. Şimdi muhtemelen Syndra'da bir Morello'ya doğru gidecektir diye tahmin ediyorum. Bu arada fark ettiyseniz Bard artık e, ormanın üst tarafındaki görüşleri falan da almaya başladı. Çok tatlı bir ulti geldi Bard'dan. Q'sunu da kullanacak burada. Pek fazla şansı yok gibi burada. Ulti de geldi Soraka'dan ama yetersiz kaldı. Muhtemelen Bard düşecek ama Syndra ayakta kalır. Tahmin ettiğimiz gibi yalnız Wukong yakalandı. Hemen Mordekaiser onun ultisiyle yakaladı. Arka tarafta Nidalee artık bir v birde Draven'ı çok rahat bir şekilde alabildiğini bir kez daha bizlere göstermiş oldu. Syndra düşecek. Nidalee kaçabilir mi ona bakıyorum. Morde de geliyor arkadan.
Ya kaplan formunda paramparça ediyor şu an ya. Oyunu direkt sola keriledi yani Nidalee. Ashe rahat rahat bot kuleye vuruyor. Yani çok fazla kartopuna bağlamasına imkan verdiler. Yüksek elolarda oyun genelde zaten bu şekilde oluyor. Bir taraf çok fazla kartopuna bağlamış oluyor. O taraf oyunu direkt taşıyor. Sizin pek fazla kazanma şansınız olmuyor. Oyun çok erken dakikalarda sona eriyor ki bu oyunda muhtemelen öyle olacaktır. Orianna bu arada baş melek asası almış. Onun kalkanından faydalanmak istiyor. Tabi üzerinde teleport olmadığı için bu onun adına çok gerekli olacak. Ee, bunun yanı sıra Syndra şu an e, bir aşırı büyük sopa almış. Burada büyükene yönelecek diye tahmin ediyorum. Enteresan bir tercih. Maksimum hasardan faydalanmak istiyor burada. E, Ashe'e baktığımızda mahvolmuşu bitti. Şu an ikinci bir eşya olarak yine saldırı hızına yatırım yapıyor. Runağını alacaktır diye tahmin ediyorum. Bard da ölü adamın zırhına doğru ilerliyor ve dakika on altıda hatta on yedide kırk altı skorluk görüş skoru var arkadaşlar. Geçenki videoya bakarsanız geçenki videoyu da e, görüş skoruna çok fazla demiştik. elli küsür demiştik ki bu dakikada da değildi. yirminci dakikalarda falandı. Yani kırk yedi görüş skoru dakika on yedide o kadar muazzam bir harika ki. Yani bir support main olarak gördükçe çok keyifleniyorum. Ya, totemin değerli olduğunu anlayın yeter ki. Dediğim şeylerden birisi bu. Bu arada Soraka hemen kadehini tamamlamış. Aradan da alamet çıkartıyorlar. Ee, bu ikinci alameti alıyorlar. Yani ikinci demeyeyim de ilk alamet. İkincisi alınamadı. Bu arada Draven'dan çok fazla hasar geldi. Teleport da geliyor burada hemen oraya anladın. Ayakta tutabilecek mi? Syndra ultisi direkt paramparça etti ve kaçmayı da başardı mı? Muhtemelen ölecek orada Syndra. Bard ultisi tertemiz geliyor. Burada Orianna'nın öldüğünü belki görürüz. Bard oto ataklarıyla vurmaya devam ediyor ama arkadan Soraka kapatacak. Dikkat etmesi lazım Bard'ın. Ee, Shaco'yu kesti. Bir de sıçrasıyla pozisyonundan ayrılıyor. O mızrak tutsaydı bu arada Wukong'a da devam ederlerdi. Wukong orada savaş aramaya devam etti. Nidalee tekrardan W'suyla atılarak kesmeyi başardı. Wukong da Soraka'nın ultisini ping diyor şu an. Soraka'ya kızıyor ama Soraka'lık bir durum değil bu arada. Yani bu kadar kartopuna sola kill verip kendisini geri düşürmesi level olarak zaten çok geride. Büyük problem. Bu saatten sonra Nidalee kolay kolay bırakmaz ki karşıda bakın her ne kadar bu kadar kartopuna bağlamış olsa da gitmiş buzdoğan eldiven almış. E, bu ne demek biliyor musunuz? Hani ben sizi küçümsemiyorum. Karşımdaki rakipler ciddi rakipler. Hem sizi rahatça kayıtlamak istiyorum. Hem hasarım fazla olsun hem de yeterince defansif olayım. Yani tamamıyla yaptığı bu, bu asırlık sopa ve buzdoğan eldiven direkt bunun habercisi. Bard yakalandı. Bard'ın öldüğünü görebiliriz. Hemen gate açıp aradan kurtulmayı başardı. Arka tarafta bir sıçra gördüm. Soraka tarafından atıldı sanıyorum. Yok, Soraka değil. Soraka ne alaka? Shaco tarafından atıldı sanacaktım ama Shaco Q'suyla birlikte geçti oraya.
Orianna'nın baş meleği bu dakikada tamamlanmış oldu. Yalnız Syndra hemen teleportuyla birlikte bot ikiye geldi. Rotasyonu gördünüz mü? Sırasıyla dış kule alıyorlar arkadaşlar. Mid'den yaralım bitirelim muhabbeti yok. Bu arada hemen sıçra attı Ashe ama maalesef öldü. Draven'ın orada son vuruşu onun direkt ölümüne neden oldu. Arka tarafta Shaco bir şeyler çıkartmak istiyor. Pasifiyle birlikte yetersiz kalacak. Syndra'nın burada düştüğünü görebiliriz. Orianna deli gibi koşuyor bu arada. Kesmeyi de başardılar. Yalnız Syndra arka tarafta Soraka'yı kesmeyi başarmış. Nidalee geldi pozisyona. Artık senaryo bir tık daha farklı olacaktır. Mızrağını orada Shaco'ya da tutturmayı başardı Nidalee. Buradan kaçma şansları yok. Shaco da ölecek arka tarafta. Morde de ultisiyle hemen Orianna'yı yakalamış ama canı çok az kaldı Morde'nin. Birazcık sıkıntı bir pozisyon. Nidalee ancak kesebildi Shaco'yu. Nidalee hala devam ediyor. Hasarına çok fazla güveniyor ama ki onu da kesmeyi başardı. Bir skor daha çıkartacak mı? Çıkartamadı ve shutdown'u burada Wukong'a verdi. Aslında çok çok tehlikeli bir senaryo. Ama altın farkı on K. Çok da büyük sorun olmayacaktır bu shutdown. Ee, Wukong'a problem yaratmaz. Bakın Bard engel olabildiği kadar engel olmak istiyor Wukong'a burada base atmasın diye. Çünkü midde tutulması gereken minyon dalgası var. Ee, ona ne kadar geç giderse Wukong onun için o kadar sıkıntı. Takımları için o kadar sıkıntı. Şimdi Bard base ile birlikte ölü adamını tamamlayacak. Syndra dediğimiz gibi büyü bükenini tamamladı. Mordekaiser'a baktığımızda Liandry'sini bitirmiş durumda. Üzerine e, Sokarcı almış bir tane ve Zhonya da bitirmek istiyor bir yandan. Ki roket kemeri öncelik verdi. Zhonya'yı şimdi tamamlayacak. Nidalee'ye baktığımızda da muhtemelen o da burada Rabadon'u tamamlayıp maksimum hasarına ulaşacaktır. Aynı şekilde iyileştirme etkisini de arttıracaktır. Shaco Draktharr tamamlamış. Geçenki Shaco ile build'ler aynı, herhangi bir değişim olmamış. Genel itibariyle Shaco'nun build'i stabil. Çok da fazla değişmiyor. Orianna'ya baktığımızda da o da üzerine aşırı büyük sapı almış. O da yine büyü büken tercihinde bulunacak. Hasarını maksimuma çıkartmak istiyor. Nidalee burada hemen bir ejder girişimi. Ninja ejder alacak. Takımları adını alabilirse ikinci ejder olacak. Bir de alev ejderleri olduğu için aslında hasar bakımından da çok şanslar. Shaco buraya geldi. Çalabilecek mi? Çalmayı başardı. Aslansın Shaco. Öldü ama en azından orada ejderi çalmayı başardı. Onlar adına, takım adına Word. Soraka burada çok yavaşladı. Ashe ultisi de geldi. Soraka burada Syndra'nın direkt W'suna bayıldı. Yalnız Bard'dan güzel bir ulti denemesi. Syndra direkt sıçrasıyla birlikte ultisini kullandı. Belki tek diyebilirim diye düşündü Draven ama yine güzel bir hasar çıkarttı ki Draven orada arındırını da kullanmış. Üf, mızrağın bıraktığı hasarı gördünüz mü? Hemen bot ikiye alacaklar. Çok da oyalandılar aslında ama Orianna orada bir ulti kullandı. Hemen kuleyi almayı başardılar. Wukong şu an can havliyle kendisini geriye doğru attı.
Draven bu arada kana susamışını yeni bitirdi. Yani Draven karşısında nasıl oynamalısınız? İşte erken oyunda ona karşı skor vermeyeceksiniz. Stabil bir koridor aşaması geçireceksiniz. Menzilli bir karakter alacaksınız. Draven size aslında çok da fazla şey yapamıyor. Ki yanınızdaki support da biliyorsa karşılıklı olarak rakibi poklaya poklaya bir yandan da ormancınızı bekleyerek bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Draven'ın ebediyetini bitirmesine az kaldı. Ashe birazdan runağını tamamlayacak ki tamamladı bile. Syndra üzerine bir aşırı büyük sopa daha almış. Onu da Rabadon'a çevirecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi Nidalee karşı karşıya geldi Shaco ile. O kırmızı güçlendirmeyi çaldırmak istemeyeceklerdir. Tam Shaco oraya öyle güzel bir oyuncak koydu ki kırmızı güçlendirmeye mızrak değmesin diye. Orada hemen bir ultisiyle birlikte Nidalee'nin canını azaltmak istedi. Yani güzeldi tahminde bulundu. Gerçi orada totem varmış da. Kong güçlü kuvvetini bitirmiş. Üzerinde aklın sonu var. Bakalım şimdi birazcık daha mücadele edebilecek halde ki bakalım mücadelenin galibi kim olacak? Yetenek kitini hiç kaçırmadı. Vurabilecek mi bir tane daha Morde? Pasifiyle birlikte yeterli hasar çıkarttı. Öldürdü. Yalnız üst koridorda Syndra yani gücünü bu e, girdiği e, build'in gücünü bir kez daha bizlere göstermiş oldu. Gerçekten maksimum hasar çıkartacak bir build. Muhtemelen ilk base ile birlikte Rabadon'u da tamamlamış olacak Syndra. Hemen Baron girişine de başladılar. Rakibin o tarafta olduğunu biliyorlar ki rakibin eksik olduğunu da biliyorlar. İki kişi düşmüş durumda, rakip jungle düşmüş durumda. Ya rakip jungle düşmeden genel itibariyle Baron'a başlamayın arkadaşlar. Hani e, düşecekse o jungle düşsün. Bir kişi düştü hemen Baron'a başlayalım. Riskli olabiliyor. Baron'a da çökmeyi başardılar. Baron'a ne zaman girmelisiniz konusuna da yanıt vereyim. Rakip jungle düştüyse girebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde rakip jungle hayattaysa, rakipten bir kişi düştüyse bait baron yapabilirsiniz. Yani barona başlarsınız ama o baronu bitirmek için başlamazsınız. Ha, kontrol edersiniz. Eğer bitirme şansınız varsa, rakip takım gelmiyorsa alırsınız. Ama geliyorlarsa baronu rakibi kendinize çekmek için kullanırsınız. Rakip hatalı pozisyon yapacaktır. Panik olacaktır baronu çalmak için. Rakibi avlar ve cezalarını kesersiniz. Ardından barona başlarsınız. Genel itibariyle bu şekilde barona başlamak daha mantıklı oluyor. Onun haricinde e, baron her zaman yüzde elli yüzde ellidir. E, ormancınız çarp kaçırabilir, eli titreyebilir, ping girebilir. Risk yani her şey olabilir. Level farkı olabilir. O yüzden de riske atmayın. Ashe'in ultisiyle denedi. Bu arada Syndra'nın e, henüz bitmediğini gördük teleportunu. Bard'ın bu arada yaptığı şey çok klastı. Dikkat ettiyseniz ilk başta oto atak attı. Oto ataklarıyla pasifini tetikledi, rakibini yavaşlattı ve rakibini yavaşlattıktan sonra ulti kullandı. Hani öyle bodoslama ben ulti atıyorum tak diye ultisini kullanmadı.
Bu arada Wukong'dan bir sıçra oyunu. Nidalee'nin üzerine gitmek istedi. Burada Mordekaiser en doğru olanı yaptı. Wukong ultiledi. Neden Wukong ultiliyor diyecek olursanız da burada maksimum kitle kontrolünü çıkartacak olan kişi Wukong. Ve siz onu ultinizle birlikte yakalarsanız kaçış şansı sunmazsınız. Nidalee arka tarafta iki kişiyle mücadele etmeye çalışıyor. Bir sıçra geldi arka tarafa Ashe tarafından. Draven skorunu almayı başardı. Shaco arkada Syndra'yı avlamaya çalışıyor. Onun da öldüğünü gördük. Oyunun bittiğini artık söyleyebiliriz. Ashe vurmaya devam ediyor bir yandan. Soraka ölecek mi? Soraka ayakta kaldı. Nidalee'nin de mızrağı kaçtı. Artık Shaco da Rage Quit'ini attı. Dedi artık bu oyun bitti. Daha fazla anlamı yok. on beş K'lık altın farkı. Tertemiz on beş bir on bir Nidalee üç bir on bir bir Ashe. Hani profesyonel oyuncu olmalarının da farkını ortaya koymuş oldular. Oldukça keyifliydi. Bir Challenger maçını her zaman yorumlamak istiyordum. Fırsat bugüneymiş. seksen bir görüş skoruyla bitirdi arkadaşlar. yirmi beş dakikada seksen bir görüş skoru olan bir Bard. Muazzam. Hani herkes bu görüş skoruna ulaşmak ister. Direkt farkları zaten ortada. Hani e, nişancılar arasındaki görüş skoru farkını görüyorsunuz. Ormancılar arasındakini görüyorsunuz. E, bunlar da kendi tabii oynadıkları e, arenadan dolayı sürekli görüş, sürekli bir kontrol, sürekli bir e, rakibin hatasını ayıklama ve bunları da çok güzel becerdikleri için oyunu kazanmayı başardılar. Ben dediğim gibi şahsen maçtan çok keyif aldım. E, her koridor ayrı bir çekişmeliydi. Hani kötü oyunculuk yoktu ama hatalar yapıldı mı? Yapıldı. Gözle görülenler de oldu, gözle görülmeyenler de oldu. Bunların hepsini değerlendirmiş olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bundan sonra artık e, muhtemelen başka bir sunucuya geçeceğiz. Ona geçtiğimizde görürsünüz hangi sunucuya geçerim kararsızım şu an. Eğer Çin'e geçebilirsek Çin de çok güzel olur ama bütün sunucuları, LoL'ün barındırdığı bütün sunucuları çekmek istiyorum. Bir tek arada Kore olamayacak. Niye diyecek olursanız Kore sunucuları biliyorsunuz kapalı. Biz giremiyoruz. Yani öyle bodoslama sıradan bir insan ben Kore sunucusuna gireyim hesap açayım gibi bir durumu olmuyor maalesef. Ama onun haricinde aktif olan bütün sunucularda hesap açıp sizlerle maç analizi yapıyor olacağım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.